Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü Photoshop dersimizde sizlere göz rengi nasıl değiştirilir onu göstermeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Evet, başlayabiliriz. Öncelikle Photoshop'umuzu açalım arkadaşlar. Daha sonra resmimizi seçelim. Okey. Tamam. Seçtik resmimizi. Daha sonra alta basılı tutarak mouse tekerleğiyle yakınlaşalım arkadaşlar. Ne kadar çok yakınlaşırsanız o kadar çok ince ayrıntı yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yeterli. Soldaki e, seçim araçlarından gözümüzü seçeceğiz. Lasso Tool, Polygon Lasso Tool, Magic Lasso Tool, Quick Selection Tool, Magic Wand Tool. Bunların hepsiyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben Polygon Lasso Tool'u öneriyorum. Bununla yapacağım ben. Bununla tıklayarak dikkatli bir biçimde seçeceğim arkadaşlar. Ne kadar çok dikkatli seçersek o kadar çok verimli sonuç alırız arkadaşlar. <clears throat> Ben iki gözü birden yapacağım. Siz tek göz yapmak istiyorsanız tek gözünüzü mesela veya tek gözünüzü kırmızı. Bunu tek tek yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben iki gözü birden yapabilir, yapacağım, yapacağım için e, o yüzden iki gözü birden seçeceğim. Öteki gözümüzü de seçelim. Bunu da seçtik. Gözümüzü de seçtik. Şimdi gelelim renk değiştirmeye arkadaşlar. Renk değiştirmek için Image menüsünden ayarlar yani Adjustments, renk ve doygunluğu seçeceğiz arkadaşlar. Ee, yani Hue and Saturation. Bunu Kontrol U tuşuyla kısa olarak da açabilirsiniz arkadaşlar. Evet, açtık. Daha sonra renk kısmından yani Hue kısmından istediğiniz rengi verebilirsiniz arkadaşlar. Ben mavi yapacağım. Saturation yani doygunluğu da ayarlayabilirsiniz. Gerçekçiye en yakın bir şekilde yapabilirsiniz. Bu lightness karanlık demek arkadaşlar. Bunu ellemeyeceğiz bu kısımda. Dilerseniz siz ayarlayabilirsiniz istediğiniz şekilde ama ben ellemeyeceğim. Evet, okeyleyelim. Sağ tıklayıp deselect dediğimizde çalışmamızın sonucunu görebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mavi bir göz oldu. Gerçekçiye yakın bir şekilde, dikkatli bir şekilde yaptığımız için gerçekçiye yakın bir şekilde oldu. Evet, Save As diyerek masa üstümüze son olarak kaydedelim arkadaşlar.
Evet, masa üstümüze gelelim. Kaydetsin. P N G olarak kaydettiğimiz için biraz uzun sürecek. P N G en kaliteli kaydetme biçimidir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. <laughs> Hadi. İlk resmimiz buydu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gözlerimiz yeşil. Son resmimiz ise birazdan eklenecek. İnşallah eklenecek. Bekliyoruz. Evet, geldi resmimiz. Evet, resmimizin son hali ise bu arkadaşlar. İlk halini tekrar açayım. Resmimizin ilk hali. Bu ise son hali arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım anlatabilmişimdir. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın. Ne kadar çok abone sayısı benim o kadar çok video çekme e, isteğimi yükseltiyor arkadaşlar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.